Evet canlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber İslim kebabı yapıyoruz. Önce patlıcanları uzun boydan doğradım. Şimdi tuz atıyorum suya. Evet, tuza basacağız. Yani tuzlu suya basacağız. Evet canlar. Bir 15-20 dakika beklerse iyi olur. O arada da tavamızı, yağımızı hazırlarız. Evet. Şimdi 20 dakika zaman geçti ve tuzlu sudan çıkartıyoruz. Siz isterseniz patlıcanları biraz soyabilirsiniz ama ben soymayı tercih etmedim. Çünkü böyle biraz kabuğunu seviyoruz. Yani sizin zevkinize kalmış. Ben kabuklu bıraktım. Çok hafif yerlerini aldım. Evet canlar. Görüyorsunuz zaten rengini. Ve tekrar yıkamıyorum ve tuz da atmıyorum kızartırken. Hafif yağ koydum. Evet canlar, kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Evet. Hafif ateşte yavaş yavaş kızartıyorum. Çok yağ gerek yok. Zaten az sonra hazırlayacağımız içinde yeterince yağ olacak. Evet, şimdi iç hazırlıyoruz. Ben kızartmanın sadece bir örneğini gösterdim patlıcanları. Evet, 2 büyük boy soğan, 3 tane sivri biber, ince ince doğradım. Önce onu biraz öldürelim yağda. 2 diş de sarımsak var. Evet canlar. Çok lezzetli ve sade bir yemek. Hem de gösterişli. Yani sade demem, çok çeşit yapmanıza gerek yok. Evet, 2 kaşık salça var. Benim salçam bu karışıktı, biberle domates salçası. Siz isteğinize göre salçanızı kendiniz ayarlarsınız. Sade de kullanabilirsiniz. Evet. Baharatlarımızı da koyuyoruz. Ben kekik, pul biber, zencefil, zerdeçal, kimyon, tuz kullandım. Ve yarım kilo kuşbaşı et kendi birazcık böyle hiç yağ koymadan tavada hafif pişirdim. Hiç su koymadan. Evet, bir parça da maydanoz doğranmış şekilde güzelce bunu kavuruyorum. Zaten patlıcanın içinde de birazcık pişecek bu. Evet.
Çok lezzetli oluyor canlar. Muhakkak deneyin ve çok çeşit yapmaktansa misafiriniz ya da sevdiklerinize bunu yapabilirsiniz. Evet. Ben sos yapmayacağım. Tepsinin dibine yağlı kağıt koydum. Bu malzeme için 7 tane patlıcan doğramıştım canlar. 7 patlıcandan da 7 parça falan çıkmasını bekliyorum. Evet. Ne kadar uzun olursa patlıcanın boyu o kadar daha sarması güzel olur. İnşallah bu yemeği yaparsınız ve sevdiklerinizle beraber yersiniz. Ben bu yemeği yaptım, İslip kebabını yaptığım zaman genelde sadece yanına cacık, pilav yapıyorum. İsterseniz bir de meze çeşidi yapabilirsiniz o günkü durumunuza göre. Ama bana göre mezeye de gerek görmüyorum. Evet, bir tanesi biraz bozuk oldu ama idare edin. Kürdanla dağılmaması için kürdanları koyuyorum. Önce fırında bir 15-20 dakika hafif ateşte pişireceğim. Sonra üzerine kaşar ve biberle süsleyeceğim. Evet, piştiler, görüyorsunuz. Kendi yağını bırakmış. Ekstra bir sosa gerek görmüyorum. İsterseniz tabağa servis yaparken bu yağını da biraz kullanabilirsiniz. Yağlı seviyorsanız ya da soslu seviyorsanız. Evet, kaşarları da koyduk. Son bir tane kaldı. Üstüne de biber. İsteyen domates de koyabilir ama ben sadeliği tercih ediyorum. Evet canlar, güzel olmamış mı ama? Evet, böyle bir sunum hazırladım. Hepinize afiyet olsun.